Türkiye'nin Hocaları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Lodos Yayın Evi'nden çıkan yedi ve sekizinci sınıflarımız için Sözel Mantık Muhakeme Çözümlü Soru Bankası'ndan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Ali Özçelik hocamızın kaleme aldığı kitabımızın genişletilmiş bu son baskısında görsel grafik yorumlama soruları da eklenmiş. Kitabın kapağından şık bir kapağı var arkadaşlar. Kapağından, kapak özel, üzerindeki özelliklerden kısaca ben size kitaptan özet geçeyim. M E B kazanımlarına yüzde yüz uyumlu, konu anlatımlı. Konu anlatımlı olması bence çok önemli bir özellik arkadaşlar. Sözel mantık muhakeme her yıl iki sorunun geldiği, L G S'de iki sorunun geldiği önemli bir konu ve bu konuda problem yaşayan birçok arkadaşımız var. Ee, özet konu anlatımıyla, taktiklerle e, sözel mantık muhakemenin nasıl çözülmesi gerektiğine dair çok önemli ipuçlarıyla Ali hocamız sizin bu problemlerinizi gidermeye yönelik çok keyifli bir kitap hazırlamış arkadaşlar. Kitabın bir diğer güzel özelliği de kolaydan zora. Soruların pat diye zorlaşması söz konusu değil arkadaşlar. Kolaydan zora doğru. Tamamı ayrıntılı çözümlü. Birazdan göreceksiniz. Bazı çözümler sorudan en az iki kat uzun olacak arkadaşlar. Akıllı tahtaya uyumlu bir kitap arkadaşlar. Bakalım içinde neler var. Dediğim gibi on sekiz testi var arkadaşlar. Tüm testleri, tüm soruları çözümlü. Arkadaşlar bu kitapta benim en çok hoşuma giden özellik tamamının çözümlü olması. Video çözümdü, şuydu buydu. Evet, bunlar da güzel özellikler. Lakin sıcağı sıcağına bir videoya bağlanma gereği veya internete bağlanma gereği duymadan da bu kitapla sözel mantıkta takıldığınız soruları çok rahat bir şekilde çözeceğinizi düşünüyorum. Sözel mantık muhakemenin bir iki sayfalık bir konu anlatımı ve bu konuda, bu konularda anlatılanları e, yine çözümlü sorularla bol miktarda her soru modelinde göreceğiniz şekilde Ali öğretmenimiz güzelce açıklamış. Dediğim gibi bakar mısınız, soru neredeyse bir yarım küçük bir paragraf ama çözüme bakıyorsunuz. Gerçekten de çok ayrıntılı bir çözümle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ifade edeyim. Testlerimiz başlıyor. Bütün testlerimiz çözümlü. Kolaydan zora sarı, yeşille devam ediyor. Ee, sonrasında pembe testler, sona doğru mavi testler ve e, dediğim gibi zorlaşıyor kitabımız. E, gerçekten de artık sınav kıvamında soruların yer aldığı. E, bakın arkadaşlar ve hepsi yine çözümlü. E, yeni nesil sorularında görselden grafik yorumlamaya kadar hepsini de barındıran, bunları mantıkla e, birleştiren güzel soruların olduğu bir kaynak arkadaşlar. E, toplamda doksan altı sayfalık bir kitap arkadaşlar. Ve e, çok rahat bir şekilde çok kısa bir sürede çözebileceğiniz, bitirdikten sonra da mantık muhakeme ile ilgili problemlerinizi e, giderebileceğiniz bir kitap olmuş. Keyifli, güzel bir kitap. E, keyifle çözeceğinizi düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum.